Vallahi bu gider abi.
Allah esirgesin.
<gasps>
Kayarsa var ya gitti abi.
Ya bunun kaymaması mucize.
Tabii tabii orada bir saç falan varsa var ya.
Ama şimdi o ayakkabılar da yani sıkıntı valla.
Şimdi söylesek heyecanlanmasın.
Yok abi söyleme şimdi, belki düşer düşer.
Vallahi kayar. Oo. Amca sen niye temizliyorsun ya ona şimdi? Bir güneş vursa kayar. Bak orada Allah Allah Allah. Bir gitti o tarafa. Ya demiyorum ki ben. Ama o galiba birleşik orası.
Acaba Allah yaptı düşer korkuyor mu diyor, belki çatı mı düşer?
Ya böyle bir şey yok ya.
Bir şey falan olur. Yani su da damlamaz.